Bazı hoca hanımlar hakkınızda e, bir takım konuşmalar, yanlış konuşmalar yapıyorlarmış ve bu konuda e, bu mesaj gönderen dinleyenlerimiz sizden bir açıklama istiyorlar. Bu konuşmaları yapanların uyarılması hakkında bazı hoca hanımlardan bahsetmişler. Belli mekanlarda bu konuşmaları yapmışlar. Sizden cevabını dinleyelim hocam.
Yani şimdi bu hoca hanımlar nerede yetişmişler, kimden okumuşlarsa, e, nasıl bir terbiye almışlarsa bunlar çok büyük bir terbiyesizlik yapıyorlar. Bunlar tabi İslam'a darbe vurdukları için millete mesela e, efendim ben demin okudum oradan bazı şeyleri de şifa dersine gitmekten tevbe ettim. Yani biz mesela şifa dersinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, şifa şerifiyle ilgili kitabı tercümesini yapıyoruz. Hanım kardeşlerimiz e, dernekte onlara tahsis edilen bir bölüme geliyorlar. Şimdi ona tevbe ettim. Bu hocaları dinleyin. Nasıl tevbe ettim? Resulullah'a methedildiği, ayet hadis okunduğu bir meclise gitmekten tevbe ettim. Yani insan kafir olur bunu demekle ya. Ben namaz kılmaya tevbe ettim. Yani kılmamaya karar verdim gibi bir şey. Yani burada hiçbir şeriatsızlık yok. Hiçbir e, İslam'a muhalif bir şey yok. Biz buradan konuşuyoruz. Radyo yok, teyip yok, bir şey yok, internet yok.
Evet.
Normal. Efendim camide hocayı dinleyen gibi bir durum, orada bir ders var. Bu derse gitmeye tevbe. E niye? O hocalar demişler ki işte efendim e, bu işten efendi razı değil, şudur budur. Bunlar yalan söylüyorlar. Ben bunu Efendi Hazretlerine sordum. E, radyoda konuşma meselesinde sorduk. İnternette konuşma meselesinde sorduk. Televizyona çıkma meselesinde sorduk. İki gece evvel yanındaydım. Gece saat on birde. O kadar dualar etti. Sen İslam'a lazımsın, ümmete lazımsın. Efendim şifam için bazı yine damarlarında tıkanıklıklar var, kalbimde vesaire. Onlar için dua etti. Vesaire efendim himmetler buyurdu. Ondan sonra kendi sohbetini, e, eskiden yap okuduğu bir hutbesini kayda almışlar o zaman. Onlar elimize ge- geçmişti. Dedik ki bunu internete koyalım mı? Koyun. Hatta bu hususta titiz olan bazı hocaları yanına çağırdık. Dedik ki bakın Efendi Hazretlerine istiyorsanız soracağınız varsa sorun. İzin veriyor mu vermiyor mu inanmanız için kendisine sorun. Efendi Hazretleri de dedi ki ben böyle işlerden yorulmam, sorun bana dedi.
Hı hı.
Ve bu kendi Fatih'teki evinde oldu. Bir cuma namazında İsmail Ağa gelmişti onun peşine. Orada işte İsmail Ağa'nın imamı da bulundu vesaire. Bir iki arkadaş daha var. Efendi Hazretleri şöyle buyurdu. Sifte biz bu işleri sıkı tutuyorduk. Şimdi biz bu işleri serbest bıraktık. Niçin? Garip zamandayız, ahir zamandayız, ne zamandayız?
Evet hocam.
Bunu da kendi bizzat beyanı, bu sözleri yani şey katmadan naklediyorum. Yani hem geçmişte yaptığı sıkı tutma uygulaması, yani bunlara yol vermediğini söylüyor. Yani yarım satırla bizim on saatte konuşamayacağımız şey mübareklere Cevami'ül Kelim verilmiş Efendimizin e, varisleri oldukları için kısa konuşurlar, çok uzun mana çıkar.
Akıl sır erdiremiyor, değil mi?
Yani erdiremiyor. Sifte biz bu işleri sıkı tuttuk. Geçmişin tümünü bir özetliyor. Şimdi serbest bıraktık. Zamanı halden bahsediyor.
Ne zamandayız? Garip zaman, ahir zaman serbest bırakmasının illet ve hikmetinden bahsediyor. Anlayana, anlamayana yüz dört kitap az. E şimdi garip zaman millet dinden imanla çıkıyor. Biz bir televizyona çıktık. E buradan kaç tane Ermeni kız Müslüman olmuş? Kaç tane insan namaza başlamış? Kaç tane insan Efendi Hazretlerini kötü tanıyorduk, şöyle oluyordu. Böyle. Hepsine şimdi hürmetimiz var, haklarınızı helal edin. Biz yanlış anlamışız, bize sizi, sizi bize yanlış tanımışlar falan falan. Bütün bunlar yüz binler, milyonlarca ifade edilecek kadar insana etki yaptığı kesin yani. Kamuoyu bu yönde herkes müttefik. E şimdi hal böyleyken, Efendi Hazretlerimiz buna izin verirken kendi resimlerinin basılması Arifan dergisinde buna bizzat izin verdi. Oğlu bunun şahidi. Ayrıyetten sormuş. Biz bunu sorduğumuzda kaç kişi yanımızda şahit. Serbest ettim. Artık ben bu işe kızmıyorum. Artık ben bu işe efendim e, e, ne yapmıyorum? Engel çıkarmıyorum. Kızmıyorum o demek. Serbest ettim. E, ve bu şekilde mübareğin resimleri çıkıyor. Sizin sohbetiniz internette sesinizi duymak isteyenler var. Gençler on üç on dört yaşından gelen on beş on altı hiç sizi duymamışlar. Sesinizden bir kelam. Bunu koyabilir miyiz? Koyun, müsaade var. Ve biz kendi Arif, e, Cübbeli Ahmet Hoca nokta T V'de Efendi Hazretleri'nin kendi sesinden hutbesi var. Şu anda dinlemek isteyen dinleyebiliyor. E, hal böyleyken, bu kadar şahidimiz varken yine bu kadın hocalar, erkek hocalardan bazıları kasıtlı ve bilinçli olarak sırf İslam'ın duyulmasına, bu yolun anlatılmasına takoz ve tökez olmak için ne yapıyorlar efendim? E bunlar dinlenmez, edilmez, efendinin rızası yok. Biz bu işleri duyunca tabii tekrar efendiye birkaç ay sonra gittik. Dedik ki böyle böyle diyorlar Efendi Hazretleri, siz bize izin veriyorsunuz ama böyle böyle diyorlar. E bu sefer de mübarek efendim yalan söylüyorlar diyerek bunların yalancı olduğunu e, ilan etmiş oldu. E şimdi yani bir mürşidimizin böyle bir büyük evliyanın e, hakkımızda yalan söylüyorlar demesi bizim için çok ağır gelmeli. Yani benim hakkımda bugüne kadar belki bir yanlış yaptığım olmuştur ama hiçbir zaman yalan konuşuyorlar e, şeklinde bir siteme maruz kalmış değilim. Yani bunların durumu çok fena. Şeyhlerine iftira diyorlar. İzin verdim diyor, izin vermedi diyorlar. Razıyım diyor, razı değil diyorlar. Ve e, kesinlikle yalan konuş, yani bunların Efendi Hazretleri'nin ağzından, bak ben vallahi billahi tallahi yemin ediyorum, Allah-u Teala şahit olsun, bütün dinleyenler şahit olsun. O mübarek zat benim bu işlerden razı olmadığımı söyleyenlere, söyleyenler hakkında yalan söylüyorlar. Kıskançlık inkar edilemez. Bunlar kıskançlık yapıyorlar. Kıskançlık yapıyorlar. Kendi beyanlarıdır. Birisi geliyor Cübbeli Hoca'nın sohbetlerini dinleyelim mi gidelim şimdi. E ona da gitmeyeceksiniz. Ya kimi dinleyeceksiniz? Bu sözü kendisinin. Bunun şahitleri dolu. E biz bu şahitleri isteyenlere de gösteriyoruz. Ama militanca yaklaşanlara, kasıtlı davrananlara şahit de kar etmiyor. Efendi Hazretleri'nin kendisini dinlese de kar etmiyor. Yani getiriyoruz.
Mübarek diyor ki ben razıyım, izin verdim. Sen de diyor öbürlerini ikna et diyor adama. Adam çıkıyor dışarıda diyor ki bu diyor bir kerelik diyor. Efendinin sözünü sınırlıyor. Efendinin mutlakını taklit ediyor. Genelini kayıtlıyor. Ben artık bunları da bunları Allah'a havale ettim. Ve bunlara hakkımı haram ettim. Çünkü bunlar İslam'a mani oldukları için haram ettim. Ben Cübbeli Hoca'yı sevmiyorum, Cübbeli Hoca iyi adam değil diyenden bahsetmiyorum. Dinleyenlere dinlemeyin deyip insanların ehli sünnet hocaların beyanlarına ulaşmasına engel olanlar kesinlikle Allah'ın yolundan insanları engelleyenler ayetinde tehdit alanlara dahildirler. Bunlar Allah'ın yoluna manidirler. Tebliğ araçlarına manidirler. E burada dünyanın her tarafından şimdi bizi dinliyorlar. Adam Portekiz'inden, Amerika'sından buraya soru soruyor. Biz buna cevap veriyoruz. E buna şimdi dinleme, buna fetva yok diyen ne demiş oluyor yani? Ayet dinleme diyor ya. Hadis dinleme diyor. E bunu, bu zaten Allah Resulü'nün gazabına çarpılır. Benimle hiç alakası yok bunun da. Benim şahsımla hiç alakalı bir şey değil. Kaldı ne kaldı? Efendi ile alakalı özel izin ve rıza kaldı. Bunun da bu kadar tekrar tekrar artık utanıyoruz. Sor, sormak da ayıp. Kaçıncı kere mübarek söyledi bunu? E bir de bunların yalan söylediklerini de ilan etti. Kıskançlıklarını da ilan etti. Bu inkar edilemez. Sen bunlara bakma, yoluna devam etti buyurdu. E dolayısıyla biz televizyona çıkılmasında bile faydalar var buyurdu. Çık faydalar var. Allah'a sığın çık buyurdu. E gördük faydalarını. Milyonlar Türkiye'de çehreler değişti. Şekiller değişti, fikirler değişti, itikatlar değişti ya. Yani İslami kıyafet taşıyan e, efendim şalvar cübbeli, çarşaflı e, bacılarımız, kardeşlerimiz hakkında fikirler değişti ya. Yani insanlar öcü gibi bakarken şimdi sevecen yanaşmaya başladı. Bu ne demek yani? Bunu tabii ki sultanımız, Efendi Hazretlerimiz görüyor bunları, Allah dostları. Olmadan söylüyor bunu, faydalar var. O faydaları biz bilmiyorduk. Hatta biz ne olur ne olmaz tehlike tehlikesini sezinlerken o diyordu faydalar var. E şimdi burada direnmenin bir lüzumu yok. Eğer bir direniş varsa bizi dinleyenler kesinlikle ben üç defa yemin ettim. Efendi Hazretleri'nin rızası var, izni var. Bu sohbetlerin yapılmasına, bu sohbetlerin dinlenmesine hatta yani şaşırıyor. Niye öyle diyorlar ya diyor. Nasıl derler diyor ya, Allah Allah. Bunu niye dediler diyor. Sohbete nasıl gidilmez diyor. Yani bu kadar açıkça artık yani sohbeti de dinlenmez e, di, e, dendiği zaman bu artık e, bir fetvalık durumu yok bunun. Bunun bir soru cevap boyutu da yok. Bu Allah'a havalelik bir durumdur. Rabbimiz e, onlara çok yakın zamanda bu yaptıkları engellemelerden dolayı müstahaklarını verecektir. Biz de bunları göreceğiz. Ama halk etkilenmesin. Çünkü Efendimiz sağdır, sıhhattedir, sorularımıza cevap veriyor, gidiyoruz, görüşüyoruz. Efendi varken, bizim üstadımız, pirimiz varken onun izin verdiği şeye izin vermeme hakkı kimsede Yoktur. Hele bir de men kedebe aleyhi müteammiden feletebe mek'adehu minen nar. Resulullah buyuruyor ki benim hakkımda yalan uyduran cehennemde oturacağı yeri hazırlasın. İnne kediben aleyye leyse kekedibin alâ ahad. Bana iftira etmek başkasına iftira etmeye benzemez. Çünkü efendi namına yapılan iftira milyonları etkiliyor. Peygamber adına yapılan iftira milyarları etkiliyor. Dolayısıyla bana yapılan iftira başkasına yapılan iftira benzemez. Razıyım dediği şeye razı değil. İzin verdiği şeye izin vermedi demek, yani mübarek sağ ağzından konuştuğu kelam duyulan bir durumda yani. Bu nasıl göz göre göre bu bir kerelikti de şöyleydi de böyleydi de zorakiydi de tekellüfiydi de bunu adam kürsüden söyleyebiliyor. Bunların resmi hüviyeti yalancıdırlar, sahtekardırlar. Bunlara